Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Nokta atış serimizde geldik. Noktalama işaretlerinde çok güzel nokta atışlar var. Gerçekten videonun ismi böyle hakkını verecek size. Satır satır. İyi ki dinlemişiz ya bunu diyeceksiniz. Gerçekten böyle kıyıda köşede kalan şeyleri de topladım, onu sana söyleyeyim. İçin rahat olsun. O zaman haydi başlayalım. Ne diyor ilk vurgumuzda? Virgülün yanlış kullanımı. Şimdi arkadaşlar bunu sordu. Adam daha dünkü sınavda sordu, ondan önce sordu, ondan önceki senelerde sordu. 3-5 yıl arayla sordu. Yine soracaktır. Hazır olmakta fayda var. Virgülün yanlış kullanımına dikkat arkadaşlar. Şimdi zarf fiilden sonra gelmediğini çok iyi biliyoruz. Tamam, buna hazırız. Bu her türlü zarf fiil için geçerli. Ha, zarf fiilleri sıralarsan giderek, yaparak, görerek. Tabii ki virgül gelir sıralanan sözcükler arasında. Burada ne olduğu önemli değil ama tek bir zarf fiilden sonra asla virgül gelmez. Bu cepte. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra, bu ya ya olur, ne bileyim artık ister ister gerek gerek gibi tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra asla virgül gelmez. Inca ince anlamındaki mımiden sonra. Hani bunu genelde şöyle anlatıyorduk ya, işte zarf fiil görevindeki diye değil mi? Şimdi biraz daha basitleştirmiş oldum sizler için. Hani oraya gittim mi şunu şunu yaparım. Gidince gibi. Tamam mı? İnce ince anlamındaki mımiden sonra. Bir de şart ekinden sonra, yani SAS'den sonra virgül gelmeyeceğini adınız gibi biliyorsunuz. Bilmelisiniz. Şu dakika itibariyle de kesinlikle unutmamalısınız. Gelin isterseniz nokta atışlarda uçalım uçalım, tavan yapalım. Haydi hocam başlıyoruz. Bakın dikkat. Vurgulara lütfen dikkat. Noktalı virgülün arkadaşlar. Noktalı virgülü biliyoruz. Tamam hocam. Noktalı virgülün virgül olan sıralı cümleleri ayırma ve özneden sonraki kullanımına dikkat etmek lazım. Müthiş bir nokta atıştır bu. Hani noktalı virgülü birçok yerde kullanıyoruz. Hani türleri, takımları, cinsleri ayırmada, şurada burada her yerde de bu çok önemli. Bakın virgül olan sıralı cümleleri ayırma. Bu görevi bir bakalım isterseniz. Bakın ne diyor? Sevgimden, saygımdan susuyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Bakın dikkat. Sevgimden, saygımdan susuyorum ifadesi bir cümle. Tamam hocam. Bir şey söylemek istemiyorum. Bu da ikinci cümlemiz. İki tane cümle var. Bu cümlelerden herhangi birinde virgül var mı? Var. Sevgimden virgül saygımdan tamamdır. Cümlelerin herhangi birinde virgül olması bu iki cümleyi noktalı virgül ile ayırmak için yeterlidir. Ve bu durum zorunludur. Hocam ben virgül koysam yanlış yaparsın. Hocam nokta koysam büyük harf olur. Ama burada büyük harfi nasıl çevireceğiz? B küçük yazılmış. Bize böyle verilmiş. Buraya da bir ayraç konulmuş. Hadi bakalım. Harfi büyüt küçült demiyor ki, buraya ne gelir diyor. Hemen bakıyorsun iki tane cümlemiz var. Tamamdır. Bu cümlelerden bir tanesinde virgül olsa yeterli ki genelde ikisinde olur. Hani şu at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. 200 yıllık, 500 yıllık örneğimizde mantık vardı ya. İşte o mantığın aynısı bu. Tamam, bu bir cepte kalsın. Orada iki cümlede de virgül var. Burada bir tanesi. Yeterli yani bir tanesinde olsa bile. Bakın dikkat. Buna hazırız.
Bir de neymiş? Özneden sonraki kullanımı arkadaşlar lütfen buna da dikkat edin. Mesela romanımız köklü, kusursuz, sevilen bir yapıdaydı. Şimdi ben burayı virgül yapsam bak romanımız virgül, köklü virgül, kusursuz virgül desem. Ne olur? Ya romanımızla bu ifadeyle köklüyü, kusursuzu, sevileni her şeyi aynı kefeye koymuş olursun. Oysa romanımız öznedir. Ama köklü, kusursuz, sevilen değildir. Özneyi diğer ögelerden ayırmak adına ne yapmalıydın burada? Noktalı virgülü kullanmalıydın. Hah, şimdi oldu. Tamam. Burada bir tanım havası da var arkadaşlar. İki noktaya da gidebilir öğrenci ama köklü ifadesinin küçük harfle başlaması iki noktaya gitmeyi bizi biraz durduracak. Ama bu kuralı hatırlatacak. Özneden sonra noktalı virgül kullanılabilir bu tarz bir durumda. Haberiniz olsun. Tamam. Ama her zaman değil. Bakın yanlış anlaşılmasın. Yani özneden sonra sadece noktalı virgül demiyoruz. Mesela Ahmet Bey derim virgül bitti. Cümle uzunsa mesela virgül kullanırsın değil mi? Noktalı virgül gelmez. Peki ne zaman noktalı virgül geliyormuş? Bakın sonrasında bu özneden sonraki sözcükler sıralanıyorsa tamam. Özneyi belirgin kılmak adına, diğer ögelerden ayırmak adına noktalı virgül tercih edilir. Bence buradaki bu iki muhteşem kural kesinlikle cepte kalmalı, sınavda <clears throat> illaki kullanılacaktır. Peki iki noktaya bakalım. Şimdi iki noktadan sonra büyük harf gelir kuralını bilmeyen, duymayan, görmeyen kalmadı. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama iki noktadan sonra ne zaman küçük harfle başlanır? İşte burası önemli. Gelin bakalım örneklere. Ön plana çıkan dersler. İki nokta. Bakın dikkat. Matematik, fizik, kimya. Yani hocam sayıyor sayıyor, örnekleri sayıyor. Doğal olarak iki noktadan sonra yapılan açıklama örnek sayma niteliğinde ise küçük harfle başlanır. Nasıl yani hocam? Hadi bir örnek daha. Konuşulan kelimeler şunlardır. Tamamdır. <clears throat> İki noktayı verdim, açıklama yapıyorum. Bakadur, gidiver, yazıla gelen. Bakın örnekleri sayıyorum. Doğal olarak iki noktadan sonra yaptığım açıklama örnek sayma niteliğinde olduğu için küçük harfle başlattım. Aman dikkat. Bunun dışında cümle ise tabii ki büyük harfle başlanır. Özel isimse tabii ki mesela yukarıda dersleri saymışım. Türkçe ile başlasam tabii ki büyük harf olacak. Yani özel isimler zaten her zaman büyük başlar. Bunun hiçbir istisnası yok. Küçük başlayacağı yer yok. Doğal olarak o karışmaz ama bu kural karışabilirdi. Çok çok önemliydi. Devam. Gelin biraz da detay ama çok fazla lazım olacak bilgilere bakalım. Ünlem ve soru işaretinden sonra 3 nokta değil 2 nokta gelir arkadaşlar. Bunu daha dünkü sınavda sordu hocam. Biliyoruz. Yani en son sınavda sordu. Geldi karşımıza. Doğal olarak bakın soru işareti var. Onun noktasını da kullanıp 3 nokta yapıyoruz. Tamam. Yani hem soru işareti bir de yanına 3 nokta kullanayım falan. Böyle bir şey yok. Ya da ünlem işaretinden sonra da yine 2 noktalı kullanım var. Sonuçta 3 noktaya bağlamış bir görüntü hakim. Ama şunu da vurgulayalım. Tek başına 2 nokta yok arkadaşlar. Mesela geldim demiş. Cümle ne olursa olsun bakın 2 nokta kullanılmış. Yanlış bir kullanımdır. Ya da dörtlü beşli kullanımları yoktur. Ya tek nokta kullanırsın ya 3 nokta kullanırsın. Tamam. 2 nokta veya fazlası yoktur tek başına. Tamam. Ama soru işaretini zaten koymuşsun. Onun noktası var. 2 tane daha nokta koyup bunu 3 noktaya tamamlayalım görüntüsü doğrudur. Sınavda sorulmuştur, sorulabilir. Cebinizde kalsın. Ama yine de ben o bilgiyle soru çözeceğinizi düşünmüyorum. Yani o bilgiye gerek kalmayacak bence. Gelirse seçeneklerde 2 noktayla noktalı virgülle Yani virgülle falan halletmiş olacaksınız inşallah. Tırnak içindeki noktalamalar dışarı taşmaz. Bu da çok önemli. Mesela ne bakıyorsun diyor, soru soruyor. Soru işaretini yapıştırıyorsun, sonra tırnağı kapatıp Bismillah diyorsun hocam. Tamam. Tırnağı açarken de Bismillah diyorsun, tamamdır. Tırnak işareti içerisinde noktalama işaretleri olur biter hocam. Bu kadar. Dışarıya asla taşmaz. Mesela hayret dedi, ünlem işaretini yapıştırdı. Tırnağı açmıştık zaten. Kapattık, tırnağa geçtik. Tamam, bu kadar. Tırnak işareti dışına bu noktalama işaretleri taşmasın. Gelin benzer bir kullanımdan bahsedelim ama tersi olsun. Tırnak içinde bir sözcüğü aldığın zaman amaç vurgulamak olur, başka bir şey olur, fark etmez. Tırnak içinde bir kavram kullanıyorsan eğer o kavrama gelen ek için ayrı bir kesme işareti ya da herhangi bir noktalama işareti kullanmazsın. Mesela çalı kuşuna derken artık bu NA, na eki orada ayrıldı o harfler değil mi? Kervanı. Mesela kervanı okudun mu derken I, bakın dışarıda kaldı. Eğer onu tırnak işareti içine kullansaydık eserin adı kervanı gibi olurdu. Ya da çalı kuşuna ifadesinde NA'yı yanına koysaydık çalı kuşuna sanki eserin adıymış gibi olacaktı. Tabii ki bilinen bir eser, anlardık ne olduğunu ama bizim için nasıl yazıldığı önemli. O yüzden noktalama işaretlerine dikkat. Tırnak işareti içerisinde alınan bir sözcüğe gelen ek dışarıda kalır. Yani tekrar ne yapılmaz? Ekstra bir kesme işareti vesaire kullanılmaz. Bunun dışında kesme demişken haydi kulaklarını çınlattık kesmenin, o da karşımıza geldi. Kurum kuruluşlar içerisinde sadece Avrupa Birliği'ni ifadesine kesme işareti koyduğumuzu biliyorsunuz. Bunun dışında kurum kuruluşlara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bilmem ne üniversitesine aynen yaz. Bakanlar Kurulu'na, Cumhurbaşkanlığına, işte bilmem ne marketine, bakkalına, şununla bununla fark etmez. Kurum kuruluşlara gelen ekler kesme ile ayrılmazlar. Bunun tek istisnai görüntüsü Avrupa Birliği ifadesidir. Ona gelen her türlü eki ayırmalıyız. Yani Avrupa Birliği'nde, Avrupa Birliği'ni, Avrupa Birliği'ndeyiz gibi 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 aklımıza ne geliyorsa. Tamam, devam ediyoruz. Haydi sayfalar kaymasın, sayfalar kaymasın, sakin olsun masalar. Dikkat ne diyor? Yay ayraç içinde ünleme dikkat. Bunu da bir hatırlatayım dedim ya. Böyle bir içime doldu, ne bileyim, sanki böyle bu sene böyle ayraç içinde ünlem gelebilir bir yerlerde, belki sorulabilir düşüncesiyle bunu da aktarmak istedim. Yani sonuçta ünlem ve iki noktayı kullanan, yani şunu soran bakış açısı bunu neden sormasın değil mi? Neden gelmesin? Çok orijinal, dikkat. Adam zeki olduğunu vurguluyordu. Biliyorsunuz ünlem işaretine hakimiz. Ünlem işareti noktayla bittiği için mesela ünlemden sonra büyük harfle başlanır ama burada küçük harf neden? Çünkü bu ayraç içerisinde, yay ayraç ya da parantez diyelim haydi, onun içerisinde olduğu için yokmuş gibi varsayılır. Sadece anlamsal katkısı vardır bak. Yay ayraç içindeki ünlemin cümleye anlamsal katkısı vardır. Yani tam tersi anlamında kullanılan ironik bir kullanım değil mi? Alaycı, ince bir alay içeren kullanımdır bu. Adam zeki olduğunu vurguluyordu. Yani zeki meki değildi demek istiyor aslında değil mi bu ünlem işareti? Veya çok sevdiği tavırlarından belli diyor mesela.
Hani bahsetmiştik ya daha önce, işte okula bağlılığı devamsızlıklarından anlaşılıyor falan gibi. Ya da derslerini ne kadar çok sevdiği, işte ne bileyim karnesindeki sıfırlardan anlaşılıyor gibi böyle alttan alta bir iğneleme, laf sokma ya işte günümüzdeki laf sokma yani. Günümüzdeki laf sokmayı, ironiyi, alttan alta böyle taşlamayı, yok etmeyi, gömmeyi adeta parantez içerisinde yay ayraç içerisinde ünlemle verebiliriz. Yay ayraç içerisindeki ünlemden sonra küçük harfle başlarız. Dediğim gibi adeta cümlede yokmuş gibi bir görüntüsü vardır. Sadece anlamsal katkı sağladığını bir daha bir daha vurgulamış olalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda ilk bir iki vurgumuz klişeydi. Yani virgülün kullanımı, noktalı virgül falan. İki noktayla birlikte yavaş yavaş orijinalliğe doğru gittik. Sonlara doğru attığımız bu maddelerse bence çok çok önemli maddelerdi. Ben bunu nasıl hazırladım? Tabii ki Türk Dil Kurumu'nun sitesine girdim arkadaşlar. Oradaki uyarıları özellikle. Uyarıların altında kalanlar var. Mesela şöyle şeyler var Türk Dil Kurumu sitesinde. 3 demiş, madde madde yazıyor. 3. maddeye yazmış. Uyarı falan demeden buraya bir başlık atmış böyle mesela, bir satır başı daha doğrusu. İşte şu da şöyle yazılır demiş, 4'e geçmiş. Ne uyarı yazıyor yanında, ne bileyim dikkat yazıyor, bir şey yok, istisna falan yok. Böyle bu 3. maddenin ardından böyle bir satır başı yapıp çat diye bir flash bilgi vermiş. O bilgileri de hep sormuş arkadaşlar. Ben Türk Dil Kurumu'nun uyarıları falan diye sitesindeki bütün uyarıları diye bir video çekmiştim, hatırlayacaksınız. TDK'nın uyarıları, işte istisnaları falan diye. O videoyu mutlaka bakın. Yazım kampı içerisinde de sanırım o tarz bir video var. Doğal olarak lütfen ama lütfen onlara odaklanın. Sürekli onlara sorduğunu görüyorum, biliyorum. Doğal olarak hep yaşadık bunları sınavda. Şimdi buraya topladığım bu son 3-4 maddede yine böyle kıyıda köşede kalan maddelerdendi. Dikkat etmekte fayda var. Tamam, bu video çok fayda sağlayacak noktalama işaretleri noktasında. Peki, uzattık. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere.